Evet, selamünaleyküm kardeşlerim. Kardeşlerim ne fayda? Çok kuvvetli rüzgar var. Ee, arının yanına çıkmak <laughs> istemedim. Orada e, bir şeyler anlatacağız arılarla ilgili. Rüzgar olunca ne fayda? Doğru düzgün e, e, ses çıkmıyor, olmuyor. Kardeşlerim öyle bu kuytu yerde anlatayım dedim. E, şimdi değerli kardeşlerim, arılarımız kışın neden ölüyor? Onunla ilgili e, bir şeyler anlatacağım. Ama ilk önce şu formik asitle oksilit asiti e, çok soruyorlar. İşte nasıl yapalım, yapalım mı, yapmayalım mı diyen soran var. Değerli kardeşlerim, e, formik asit yani yirmi iki derece hava on sekiz ile yirmi iki dereceye kadar sıcaklıkta yapılır. O buharlaşıyor. Öyle bitle mücadele ediliyor varovayla. Ee, diğer e, oksilit asit ise e, dört dereceden altı dereceye kadar sıcaklık olması lazım. Onun dışında olmuyor. Değerli kardeşlerim, e, bunu niye anlatıyorum? Ben bu ikisini de uygulamıyorum. İkisi de e, riskli. Hem insana zarar verebiliyor, hem arımıza zarar verebiliriz. Çünkü e, uygulayan sonra da bana yazan birçok arkadaş var, arısını öldürmüş yani. Almış formik asiti, uygulamasını okumuş, uygulamış, bir gidiyor arılar yani yüzde yetmişi ölmüş yani. Artık yapacak bir şey yok. O arı da zehirlenmiş, ölmüş. Değerli kardeşlerim, e, uygulama yaparken nefes alırsın, eldiven çok iyi olmalı, maske takmalısın. Öyle sıkıntılı bir şeyler bunlar. Ben uygulamıyorum. Size de tavsiye etmiyorum. İster yapın, ister yapmayın kardeşlerim. Sizin tercihinize kalmış. Evet, değerli meslektaşlarım, ne fayda? Ee, kışın arımızın ölmesinin sebebi e, en çoğu bit. Yani nasıl söyleyeyim, yüzde seksen diyeyim, hatta yüzde doksan bile ölümlerin sebebi bittir kardeşlerim. Daha sonra açlık gelir. Çünkü biz aç, aç kalmasın diye elimizden geleni yapıyoruz. Bal bırakıyoruz, besliyoruz. Onun için açlıktan pek ölmüyor arı. Bit ama arıyı öldürür. Bit arıyı zayıflatır, hastalık bulaşır. Ee, bütün hastalıklar da aslında bitten dolayı da oluyor. Çünkü arıyı e, zayıflatıyor. Ondan sonra arı yavruya bakamıyor. E, her türlü hastalık da oluyor.
Onun için bizim en en büyük sorunumuz bittir kardeşlerim. Şimdi kardeşlerim ben e, ilkbaharda başlıyorum. Misal söyleyeyim. İlkbaharda başlıyorum. Bitkisel uygulamaları ta balı süzüyorum. Baldan sonra da devam ediyorum. Bitkisel olduğu için balda kalıntısı falan olmaz. Kekik, nane e, hem yağı hem kendilerine uygulamalı yapıyoruz. E, bunlar yüzde yüz e, etkili olmadığı için değerli kardeşlerim biz devamlı yapıyoruz. Ne yapıyoruz? E, arımızın içinde üstünde barınmasını imkansız hale getiriyoruz. Tabii öldürüyor da ama hepsini öldürmeyebiliyor. Sonradan kuluçkadan çıkıyor, bilmem ne oluyor. Öyle yani çok e, sıkıntılı bir hayvan yani bu bit. E, devamlı uğraşmak lazım. Kimisi de kimyasalı kullanıyor. Kimyasalı da işte e, sonbaharda kullanırsın. Bir de ilkbaharda kullanırsın. Bala kalıntı olmasın diye. Sonuçta kimyasal. Yani e, bitkisel daha iyi kardeşlerim. Ama ne yapacağız? Eğer arımızın yere bit varsa bit arımızı öldürmesin diye yani bit ilacını yapacağız kardeşlerim. Arımız e, yaşasın, ilkbahara çıksın inşallah, ölmesin diye. Çünkü bit arıyı bitiriyor. Evet, kışın arımızın ölmesinin sebebi bit. E, ikincisi kardeşlerim, arı zayıfsa açlıktan ölür. Çünkü aç arı, e, aç arı diyorum yani zayıf arı e, daha çok e, şey yapıyor. E, arıları e, üşütüyorsun. Ne yapıyor? Arı daha çok yiyecek tüketiyor. E, içeri ısıtmaya çalışıyor. O da ne yapıyor? Arıya zarar veriyor kardeşlerim. E, arı da yıpranıyor, ölüyor. E, bu sefer yiyecek de yetmiyor, ölüyor kardeşlerim. Arımızı, zayıf arımızın üstüne kek koyuyoruz kardeşlerim. Şimdi ikincisi e, zayıf arı açlıktan ölür dedik ya. E, şöyle bir iki sorun daha var. Yani arı bit olursa zaten kesinlikle öldürür. Zayıf da oldu mu zaten kurtuluşu yok. Ama güçlü de olsa bit arıyı zayıflatır. Gene ama arınız zayıf, bit yok. Bu arı ilkbahara çıkar. Eğer yiyeceğini düzenli bir şekilde verirseniz, e, yiyeceği varsa iyice kapatırsanız, hava kaçırmasa, altta havalandırma var. Bir de giriş e, uçuş deliği olduğu için hava aldığı zaman yeterli bu kardeşlerim. Kapaktan hava almamalı. Yanlarını iyice kapattıktan sonra üstüne de Vitamix'li kek, kendiniz Vitamix koyabilirsiniz. Ee, Şeyden de koyabilirsiniz kardeşlerim. Yani kekikten e, otuz gram keki bir kilo suda demledikten sonra yani bir iki yemek kaşığı bir kilo kek yaparken balın içine mesela pudra şekeriyle balı kurutup e, kek haline getirip vermek en iyisi. Ama yoksa vitaminli kekler alıp veriyorsunuz arılarınıza. Zayıf arı da olsa öbürü de olsa verin. Çünkü bit büyük bir bela. Bitle de bit ilacını yaptıktan sonra bunları da yapıyorsunuz kardeşlerim. Arı yani bir bitten bir de açlıktan eğer üşürse ölür. Kışın bu sorunlar var kardeşlerim. Bu sorunları yaşamamamız için yani bu üçüne dikkat ediyoruz. Bit, açlık, bir de soğuk. Bu üçüne dikkat ettikten sonra kardeşlerim arılarımız Allah'ın izniyle ilkbahara çıkar. Ee, bir de arı işte bu arı, sandık çadırı ile ilgili birkaç arkadaş sordu. Kardeşlerim e, bunlar hazır satılan var. Biz kendimiz de e, işte muşamba gibi türlerden de yapıyoruz. Üstünü kapatıyoruz. Onları da birkaç tane zayıf arıya yapacağım. İnşallah onun da videosunu uygulamalı anlatacağım. Onu da çekeriz inşallah. Ee, yani bit öyle kardeşlerim. Bit. Bir de e, bu mevsimde arılar bu sene biraz hava sıcak geçti, güneşli geçti kardeşlerim. Bir de bu sorun var. E, arılar çıkıyor dışarı. Çıktıktan sonra dolaşıyor, bir şey bulamıyor. Geliyor tabii ki. E, tarlacı arılarımız kısa zamanda ömrünü tamamlamış oluyor kardeşlerim. Mesela sandık önlerinde de e, görebilirsiniz bunları. Bunlar genellikle oluyor. <clears throat> Ama e, bu yüzden arı zayıfladığı zaman gene buradan ne oluyor kardeşlerim? E, besleme önemi, bir de bit. Yani ikisi gene iş devreye giriyor. E, ben mesela vizeye gidiyorum. Kıyıköy'e gittim. E, onu da yapabilirsem inşallah orada bir iki fotoğraf çektim. Atayım videonun başına. Orada narince, e, narince diyorum ya, püren, püren çiçeği açmış. Mesela arılar çalışıyor. Hava güneş çıktı mı sekiz on derece oldu mu <clears throat> arı gidiyor hem polen getiriyor hem bal getiriyor. E, ne olmuş oluyor? Bu arı için iyi. Bu ana <clears throat> yumurta da atar. Arı gelişir de. Ama e, böyle bir yerde bile gene e, vitaminli şurup olsun, kek olsun veriyoruz. Bit ilacını yapıyoruz. E, niye? Oraya gitti mi gene bu bit bulaşıyor kardeşlerim. Çiçeğe gitti mi derçe bit bulaşıyor. Zamanda müdahale etmediğiniz zaman bit içeriden kalmaya devam ediyor. Ürüyor, çoğalıyor. E, devam ediyor. Arımızı bitiriyor.
Yani kışın arımızın ölmesinin sebebi birinci olarak bittir kardeşlerim. İkinci olarak zayıfsa yiyeceğidir, üşütmesidir kardeşlerim. Bunlara dikkat ediyoruz. Bunları uygularsanız Allah'ın izniyle arınıza bir şey olmaz. Biz bunları anlatıyoruz kardeşlerim. Değerli meslektaşlarımız, bunları uygulamak size kalıyor. Artık inşallah en iyi şekilde yaparsanız ki arılarınıza bir şey olmasın. Bildiğimizi anlatıyoruz. Ee, İnşallah en iyi şekilde anlatmışızdır kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ne fayda.